Erzincan'daki Sünebeli Tüneli'nde ışık göründü. Törene katılan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu ulaştırma projelerine dikkati çekti. Son yirmi bir yılda yüz doksan dört milyar dolarlık yatırım yapıldığını vurguladı.
Avrasya Tüneli, İstanbul Havalimanı, Yavuz Sultan Selim, Osman Gazi, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüleri, İzmir, İstanbul, Ankara, Niğde ve Kuzey Marmara Otoyolları gibi dev projeleri birbiri ardına hayata geçirdik.
Ulaşımda yapılan projelere değindi. Son yirmi bir yılda ulaşım ve iletişim altyapısına yüz doksan dört milyar dolar harcandığına dikkat çekti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu Erzincan'daydı. Sünebeli Tüneli'nde ışık göründü törenine katıldı.
Bugün kazı çalışmalarımızı tamamlayarak ilk ışığı göreceğimiz Sünebeli Tüneli bin altı yüz on yedi metre kotundan başlayıp bin dört yüz kırk metre kotunda mevcut devlet yoluna bağlanmaktadır. Ayrıca Gümüşakar Kuruçay arası kesimde bin beş yüz seksen metrelik çift tüplü Gümüşakar Tüneli ile yetmiş iki metrelik Garipçay Köprüsü de bulunmaktadır.
beş bin iki yüz yirmi metre uzunluğundaki tünel çift tüp olarak inşa edildi. Tünel tamamlandığında Karadeniz ve Akdeniz bölgeleri arasında önemli bir koridor olacak.
Trabzon'dan Zigana geçidi üzerinden Gümüşhane, Erzincan, Malatya, Diyarbakır, yani Karadeniz'i Güneydoğu'ya, Orta Doğu'ya bağlayan kuzey-güney akslarından bir tanesi. Kuzeyden güneye on sekiz tane aks var. Bunların bir kısmı yapıldı, bir kısmı da halen yapılıyor.
Tünel sayesinde özellikle kış aylarında ulaşım güvenli ve konforlu hale gelecek.
bin sekiz yüz rakımda yapımı devam eden tünel tamamlandığında hem yol mesafesi kısalacak hem de yakıttan tasarruf sağlanacak.
Sünebeli Tüneli ile birlikte bölgede on sekiz kilometrelik bölünmüş yol da yapılıyor.